Rumi! Rumi!
Bebeğimi imzala. Ah, çok güzelmiş.
Hey Rumi, merhaba.
Ah, merhaba Jinu.
İmzala. Ah, Sacha Boys.
Hey Rumi, senin hayranlarınızız Jinu.
Sakin olun, sakin olun millet. Hepinize yetecek kadar ben var.
Ve Jinu orada ne yapıyor? Uh-oh. Az önce ne imzaladım ben?
Tutuklusun. Teşekkürler Rumi. Hey, neler oluyor?
Jinu, yardım et.
Bekle.
Bir selfie çekilebilir miyiz?
Peki işin içinde ne var?
Bu gerçekten doğru mu?
Oyuna hoş geldiniz. Peki ne yapmamız gerekiyor?
Yine o.
Oynamaya hazır olun. Şşt, kımıldama.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Dans edelim mi?
Harika fikir.
Ne? Herkes nerede? Aptal K-pop. Sıradaki oyun.
Pekala.
Burada. Teşekkürler.
Bu çok uzun sürebilir. Daha iyi bir yol biliyorum. Sesimin gücüyle.
Ah, bu harika bir fikir. La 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 la.
Ses alıcılarım. İşe yaradı.
Pekala. Sıradaki oyun.
Bu da ne?
Zıplamamız gerek.
Çok korkutucu.
Sanırım sistem bozuldu.
Kazandık. Biri arıyor. Bu Rumi. Kızlar, konsere gelemeyeceğim. Üzgünüm. Ne? Olamaz. Bu çok kötü. Üzgünüm. İmzanızı alabilir miyim? En büyük hayranınızım. Sizi seviyorum. Posterlerimi imzalayın. Evet, elbette. Ah, bu kalem çalışmıyor. Üzgünüm. Olamaz. Bir saniyeye ihtiyacım var. Lütfen bekleyin. Gitmeyin. Hemen döneceğim. Cidden mi?
Hadi kapışalım hanımlar.
Seninle kapışmak mı? Tamam.
Yakalandınız. Bitti. Peki bu kim?
İmza! Herkes nerede? Mira ve Zoe'yi gördünüz mü? Önemli değil.
Ne?
Belki de gözlüklerimdir. Onları silmem gerek.
Bir fikrim var. Çocuklar, biraz karanlık görünüyorsunuz. Tarzınızı değiştireceğim. Mükemmel. İhtiyacınız olan buydu. Onunla ilgilenin.
İşte buradasınız. Beni bekleyeceğinizi biliyordum. Posterlerimi imzalayın.
Evet. Bir K-pop idolü olmak ister misin? Senin için bir yerimiz var.
Ben mi? Rumi mi olayım? Bu benim hayalim. Al, bu senin değişim planın. Çok teşekkür ederim kızlar.
Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Git artık. Çok teşekkür ederim. Sana nasıl teşekkür edebilirim?
Ben mi? Sadece bir peruğa ihtiyacım var. İşte.
Az laf, çok iş. Rahatla ve keyfini çıkar.
Ne? Hayır. Bu hiç de aynı değil. Hayır. Hayır, bu doğru değil. Aa, hayır. Böyle bir peruğa ihtiyacım var.
Bir dakika. Bu doğru. Böyle bir peruğu olan birini tanıyorum. Bu mu?
Evet, bu mükemmel.
Onu getiriyorum.
Bu mükemmel saç. Bana çok yardımcı oldun. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ne? Kayıp güvercin mi? Ne kabus ama.
Oyuna gidiyorsun. Katılımcı eksikliğimiz var. Burası senin yerin. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, görülmüyor. Neler oluyor? Her şey bulanık.
Arkadaşlar, bebek göremiyor.
Hadi kaçalım.
Evet, kazandık.
Neler oluyor? Hiçbir şey görünmüyor. Burada ne yapıyorsun? Bütün oyuncular kaçtı. Ben... Bunu kim söylüyor? Sakın bana dokunmaya cüret etme. Gözlerini düzeltmezsen seni kovarım. Beni anladın mı? Robotlardan nefret ederim. <laughs> Hayır.
Zavallı şey. O kadar çok ağlıyor ki. Sana ne oldu?
Hiçbir şey görünmüyor.
Bekle. Eminim bu bir şekilde düzeltilebilir. Sadece talimatlara ihtiyacım var. İşte buradalar. Seni şimdi düzelteceğiz. Gözlerini çabucak iyileştirecekler.
Her şey görülüyor şimdi. Çak bir beşlik.
Aha, git.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hareket tespit edildi.
Olamaz.
Oyun bitti. Hey, çok teşekkür ederim. Sana nasıl yardım edebilirim?
Aslında bir ricam var. Böyle bir kıyafete ihtiyacım var.
Anlaşıldı.
Bakalım burada neyimiz var? İşte önceki bir katılımcıdan kalma.
Mükemmel.
Al. Artık senin.
Vay, çok teşekkür ederim. Bu tam benim bedenim.
Keyfini çıkar.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Dur, yanlış yol. Bekle.
Ne?
Sana lazerle göz düzeltme yapacağım.
Vay, gözlüksüz her şeyi görebiliyorum. Teşekkür ederim bebek.
Ne? Hayır. Ne kabus ama. Bu işitsel işkenceyi durdurun.
Dinlemek imkansız.
Telim, inanamıyorum. Ne rahatlama ama. Sevgilim için noodle.
Zavallı Wednesday. Ona nasıl yardım edebilirim? Telleri bir şeyle değiştirmem gerek. Bir fikrim var. Sen meşgulken spagettini ödünç alacağım. Affedersiniz. Bu spagetti mükemmel bir tel olacak.
Ne?
Göreceksin.
Okay.
Buğday kulağa mükemmel geliyor. İşe yarıyor. Tekrar çalabilirsin.
Hayır. Yine o korkunç ses. Bütün randevu mahvoldu. Harika. İki kişiye daha acı çektirdim. Sana nasıl teşekkür edebilirim?
Ee, gerçekten böyle ayakkabılara ihtiyacım var.
Pekala. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim. Bana gerçekten çok yardımcı oldun.
Bunları indir. Kızlar. Ee, ne düşünüyorsunuz? Performansa hazırım. Gerçekten mi? Acı nasıl? Saja Boys yeni K-pop idolü oldu.
Balerin cappuccino.
Sorun ne?
Olamaz. Kırık bir fincan. Zavallı şey. Otur. Yardım edeyim. Şimdi çatlağını yamayacağım. Aa, hayır. Yardımcı olmadı. Dur bakalım. Daha iyi bir fikrim var. Sadece daha fazla sakıza ihtiyacımız var. Çiğne onu.
Ne yapıyorsun?
Güven bana. Malzeme hazır. Şimdi sadece şekil vermem gerek.
Neyin peşindesin?
Sana yeni bir fincan yapıyorum.
Ha, fena değil.
Aa, neredeyse bitti. Ateşliyorum.
Aman Allah'ım. Ne dağınıklık ama. Aa, ne kadar şirin.
Bitti.
Ama çok küçük.
Haklısın. Bekle, onu büyüteceğim. Bir pompon var.
İşe yaradı. İşte tam kafana göre. Mükemmel bir boyut. Hadi deneyelim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yardım etmekten mutluluk duydum.
Sana nasıl teşekkür edebilirim?
Aslında makyajla ilgili yardıma ihtiyacım var. Ve sivilcelerden kurtulmak için.
Evet, anlıyorum. Makyajını ben yapayım.
Vay!
Şimdi hadi makyajını yapalım. Parıltı ekleyelim.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Resmen muhteşem yaptın.
Ne? O mu? Sahneye çıkmaya hazırım kızlar. Ee, ne diyorsunuz? Hadi konsere gitmiyor muyuz? Ah, önce bir atıştırmalık yiyelim. Bakın bende ne var? Biraz noodle alın. O da ne? Nefis. Çok lezzetli. Of, iğrenç. Ne? Huntrix'ten olduğunuzdan emin misiniz? Siz gerçekte kimsiniz? Ne? Burada sadece bir süperstar var. Merhaba. Jinu. Vay. Seni tuttum. Düşme bebeğim. Senin gibi bir kızı arıyordum. Saja Boys, dışarı çıkın. Kızlar. Artık sizinleyim. Vay, gruptasın. Konsere gitme zamanımız geldi. Huntrix. Hadi ama kızlar. Herkese selam. Seçmeler burada mı?
Bu da kim? Selam çocuklar. Hayallerimin bebeğisin.
İşte o. İmzanızı alabilir miyim?
Çok ürkütücü.
Vay canına. Onun imzası. Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Bayan Yonhee, sizi çoktan bekliyorlar.
Acele et. İçeri girdi. Nerede o? Onu göremiyorum. Vay canına.
Bu bir kaos. Kesin şunu. Sadece yüzde yüz benzerlik yakalayan bebek içeri girecek. İlk benim. Beni içeri al. Hadi birlikte gidelim. Benzerlik yüzde iki yüz. Elbette. Tamam. İçeri girebilirsiniz. Sakin olun çocuklar. Ne bekliyorsun? Tarayıcıya git. Zaten koşuyorum. Benzerlik yüzde sıfır. Kötü şans dostum. Yine de geçeceğim. Dur. Hayır. Merhaba. Neden üzgünsün? Ne oldu? Tarayıcı beni içeri almıyor. Gerçekten bir Squid Game bebeği olmak istiyordum. Ağlama. Sana yardım edebilirim. Senin için bir rehberim var. Onu istiyorum. O kadar hızlı değil. Önce öde. Parayı al. Hayalim gerçek olacak.
Bye.
Nereye gitmeliyim? Nereden başlamalıyım? Ne yapmalıyım? Eyvah! Güzel iniş. Vay, bu Iron Man. Hey, kuşlar, aç olan var mı? Size öğle yemeği getirdim. Afiyet olsun. Biraz taze hamur işleri alın. Hmm, bir parça da ben yiyeyim. <laughs> Iron Man boğuluyor mu? Biri yardım etsin. Ben yardım edebilirim. Ne yapabilirim? Sırtına vuralım. Çık dışarı. Kötü ekmek. Boğazını rahat bırak. Biliyorum. Heimlich manevrası. Afiyet olsun. Teşekkür ederim dostum. Hayatımı kurtardın. Eh, bu kadar yeter. Sana nasıl teşekkür edebilirim? Böyle bir kazağa ihtiyacım var. Bir kazak mı? Peki onu nereden bulabilirim? Olay yerini çekiyorum. Ana şüpheli bir unlu mamul. Hey Spijuniro. Evet. Spijuniro, bu kazağı gördün mü? Evet, işte orada. Sadece senin kazağına ihtiyacımız var. Bu sana çok fazla paraya mal olur. Bir milyon. Bu çok pahalı. Bir bagete ne dersin? Tamam, alıyorum. Yaşasın. Teşekkür ederim. Al bakalım. Hey, bakma. Bakmıyordum. Ah, sen sadece önemli değil. Çok teşekkür ederim Iron Man. Bu zordu. Merhaba, ben hazırım. Bebeğe benziyor muyum? Benziyorum, değil mi? Benzerlik yüzde on. Benzemiyor muyum? Sadece yüzde on. Neden? Dur, nereye gidiyorsun? Beni içeri al. Yeonhee'yi görmek istiyorum. İçeri mi girmek istiyorsun? Al, X'in üzerinde dur. Korkma. Pekala. Peki ne olması gerekiyor?
Bir dakika bekleyin. Hemen döneceğim. Ne yapıyor acaba? Alın. Bu yardımcı olacak. Pençe koruyucuları.
Uh-huh.
Harika. Oyun kurtuldu. Sence de çok uzak değil mi? Ah, bekle. Fazlasını kesmemiz gerek. Harika fikir. Artık top oynayabilirsiniz. Yakala bebeğim.
İşe yaradı. Top güvende.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Senin için ne yapabilirim? Lütfen saçlarımı yap. Doğru yere geldin. Otur bakalım. Wolverine güzelliğe hoş geldin. Bunu halledebiliriz. Saçın neden bu kadar cılız? İş için daha fazla saça ihtiyacım var. Bu daha iyi. Güven bana. Ee, ne diyorsun? Harika oldu. Vay, harika. Beğendim.
Otur. Daha bitirmedim. Yüzünle ilgilenmemiz gerek. Önce sivilceleri yok edelim. Harika.
Cildim çok temiz.
Daha işimiz bitmedi.
Başka ne var?
Mükemmel bebek cilt tonu elde etmemiz gerekiyor. Fena değil. Şimdi bitirdim. Beğendin mi?
Vay. Sırt çantanı unutma. Teşekkür ederim.
Hazırım. Benzerlik yüzde otuz beş.
Bu hiç adil değil. Bak, orada bir squid var. Eh, bu kadar yeter. Gidiyorum. Hiçbir yere gitmiyorsun. Burada neler oluyor? Durun!
Kim var orada? Olamaz. Kafam. Her şeyi içmişler mi?
Balerin cappuccino. Ağlama. Bir yolunu buluruz. Bak, bende süt var.
Sadece süt yetmez.
Ne diyorsun? Hiçbir şey duyulmuyor.
Seni duyamıyorum.
Bir fikrim var. Bir saniye bekle. Affedersiniz. Bir dakikalığına sizi alabilir miyim? Köpürtülmüş süt. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok yardımcı oldun.
Öğle yemeği molası. Hey, buradayım.
Bak bende ne var? Köpüklü süt.
Ama bu yetmez. Kahveye ihtiyacım var.
Onu nereden bulabilirim? Bunu mu istiyorsun? Hayır, beğenmezsin. Ne yapacağımı biliyorum. Efendim, affedersiniz. Kahvenize gerçekten ihtiyacım var. Teşekkür ederim.
Ne?
Gündüz vakti soygun mu?
Evet, evet, evet. Kahveyi buldun.
Harika.
Balerin cappuccino. Çok teşekkür ederim. Sana yardım etmek için yapabileceğim bir şey var mı?
Böyle şortlara ihtiyacım var.
Hmm, bir düşüneyim. Bir saniye. Al, senin şortların. Aa, e, şimdi ne diyorsun kötü tarayıcı? Benzerlik yüzde yetmiş beş. Hiç adil değil. Bu oyunu sevmiyorum. Oh be, gitti. Ne? Ciddi misin? Hav, hav. Kalk bakalım köpekçik. Ve bak, köpekler giremez. Miau. Burada dur lütfen. Hayır, olamaz. Ah! Neredeyim ben? İşe ihtiyacı olan süper kahraman. İş arıyorum. Artık kimsenin bir süper kahramana ihtiyacı yok galiba. Eşyaları toplamalıyım. Hmm, bu kullanışlı görünüyor. Bu da işe yarar. Hey, az önce çaldın. Çekil önümden. Ne? Müze için güvenlik görevlisi aranıyor. Bir adayım var.
Okay.
Süpermen, bak sana bir iş buldum. Güvenlik görevlisi mi? Bu benim gibi bir süper kahramana göre bir iş değil. Onun nesi var? Bekle. Beni yalnız bırak. Beni nereye götürüyorsun? Dur, geri ver. Bunlar değerli sergi eserleri. Koleksiyonumu rahat bırakın. Siz barbarsınız. Orada ne var? Git buradan. Artık benim. Polis mi? Bu en yeni iPhone mu? Benim müzem. Bu değerli şeyleri aldılar. Peki bu da kim? Ben Süpermen. Güvenlik görevlisi olarak çalışmak için. Hoş geldin. Tanıştığımıza memnun oldum. Bu arada işte sana göre bir iş. Pekala. Hey sen, yardıma mı ihtiyacın var? Al bakalım. Harika. Peki vardiya ne zaman bitiyor? Cidden mi? Hayır. Ne yapıyorsun? Hırsızı yakalamalısın. Ona yardım etmemelisin. Ah doğru. İpucu için teşekkürler. Bir dakika. Bunlar bizim tablolarımız mı? Çok teşekkür ederim. Bizim için çalıştığına sevindim. Evet, yardımınız için teşekkür ederim memur bey. Al, artık her şey resmi. Artık bir müze görevlisisin. Yardımın için teşekkür ederim dostum. Hepsi senin sayende. Bana lazer görüşü verebilir misin? Lütfen. Bir fikrim var. Süper lensleri al. Şimdiden işe yarıyor mu? Nasıl görünüyorum? Bu zor. Ver onu bana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Rica ederim. İstediğin kadar ateş et.
Hazırım. Şunu tut. Aa, neden bu kadar kabasın? Olamaz. Oh, dalım. Ben sadece yalnız bir kütüğüm. Beyzbol oynayacak kimse yok. Nerede bir partner bulabilirim? Ah, ağaç adam. Üzülme. Kalk, al, topunu buldum. Hala tek başıma oynayamam. Ne yapsam? Ah, biliyorum. Bana bir eldiven ver. Seninle oynayacağım. Vurmaya hazır mısın? Ben hazır doğdum. Hadi. Tamam. Uh-oh. Bir kez daha.
O da neydi?
Bu bir kazaydı. Topu geri alabilir miyim? Tamam, yapacağım. Onu geri alacağım. Ne pahasına olursa olsun. Buldum. Uh-oh. Top geri döndü.
Çıkın yoksa...
İyi misin? Top yine bizde. Çok teşekkür ederim. Sana borcumu nasıl ödeyebilirim? Aslında aksesuarlarına ihtiyacım var. Sorun değil. Al. Teşekkür ederim. Çorapları al. Ah, çok teşekkür ederim. Artık hazırım. Seni gördüğüme sevindim. Yakaladım. Benzerlik yüzde yüz. Sonunda. Tebrikler. Yakaladım. İçeri gel. Hoş geldin.
Çekil. Ah, yeter artık. Bırakıyorum.
Ne? Benim bebeğim. Efendim, yeni bir bebeğimiz var. Tanıştığımıza memnun oldum. Ah, ben gidiyorum. Pekala. Squid Game bebeği rolü için yeni bir seçme duyurusu yapın. Bana Yeonhee'nin yerine birini bulun. Beni hayal kırıklığına uğratmayın.
Hmm. Merhaba kızlar. Seçmeler için buradayım.
Hanımlar, içeri gelin lütfen. Kameraya bakın ve gülümseyin.
Benzerlik yüzde yüz. Evet.
Tebrikler. İçeri gelin. Sıradaki lütfen. İçeri gelin.
Ah, o da ne? V I P'ler mi geldi?
Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Bugün harika görünüyorsunuz. Merhaba hanımlar.
Seni seviyorum Chelsea. Neden bugün her şey ters gidiyor?
Sanırım düzeltebilirim. Gözlüklerin iyi.
Sen en iyisisin Chelsea.
Sizi rahatsız etmek istemem. Ama içeri girme zamanınız geldi. Sıradaki bebeği getirin. Tarayıcıya gelin.
Nasıl görünüyorum?
Her şey mükemmel.
Bu benim şansım Chelsea. Neredesin aşkım? O harika.
İzinsiz girenler alınmaz. Önce test edilmeniz gerek.
Yüzde yüz doğru görünüyor. Ne yapmalıyım?
Neden dikiliyorsun? Tarayıcıya gir.
Kendine gel Suzy. Bu an için hazırlanıyordun. Tamam, hazırım.
Benzerlik yüzde sıfır.
Aa dostum, neden? Tam bir ezik işte. Neyim var benim?
Hmm.
Bana yardım edeceğini biliyorum. Geçmeme izin verir misin?
Yeter.
Bekle, bana yardım etmeyecek misin?
Sakin ol. İşte sana bir ipucu. Eylem planı.
Squid Game bebeği nasıl olunur kontrol listesi. İşte buna ihtiyacım var.
Bu bizim sırrımız olacak.
Anlaşıldı. Ağzımı sıkı tutacağım. Çok teşekkür ederim. Bir bakayım. Nereden başlamalıyım? Aa!
Yine kaybettim Wolverine. Duvara yaslan. Senden nefret ediyorum.
Wolverine'in yardımıma ihtiyacı var. Al sana Magneto. Başardım.
Neler oluyor? Işıkları kim kapattı? Aşağı in küçük mıknatıs. Sana nasıl teşekkür edebilirim?
Bir saniye. Bütün bir planım var. Al bakalım. Güzel bir gülümsemeye ihtiyacım var.
Ah, burada çok iş var. Sanırım bir fikrim var.
Mamma mia!
Senin için bir iş var. Hadi harekete geç. Diş teli mi? Bu senin için bir hatıra. Ee?
Mükemmel. Sonunda mükemmel dişlerim oldu. Çok teşekkür ederim. Ah, bu arada tişörtüne ihtiyacım var. Sarı tişörtün. Gördün mü? Bir taneye ihtiyacım var.
Benimki Wolverine gibi kokuyor.